Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Alev'le birlikte ilk defa Nebiyan turu yapacağız. Bu motorla yani. Bu motor aldıktan beri hiç Nebiyan'a çıkmadık. Hem çıkmadım hem çıkmadık. Beraber çıkmış olacağız. Şimdi 19 Mayıs ilçesine doğru gidiyoruz. Oradan bir arkadaşı daha alacağız. Hadi bakalım. Biz arkadaşı alacaktık ama kendisi tıraş olacakmış. Biz onun için o kadar kilometre yol gelelim. O daha tıraş olmasın. Biz de turlayalım dedik. Hadi turlayalım o zaman. Deminki açı için özür dilerim. Ayarlamamışım kamera açısını. Bugün Haziran'ın 1'i. Haziran 1'i olduğu nasıl belli oluyor? Hava birden böyle yanmaya başladı. İnşallah akşama dönerken yağmura tutulmayız ya. Evet arkadaşlar, burası da 19 Mayıs ilçesi. Küçük bir ilçe ama tatlı bir ilçe. Oo, Mercedes'e bak. Klasik arabalara bir tutkunluğum var. Ananı satayım. Fren ne tuttu lan öyle? Bu nasıl Mercedes lan? Gel gel. Motorcuyuz baba, niye bekliyoruz? Ha, bunun için bekliyormuşuz. Geç, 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 geç. Biz de Engiz sahile doğru gidiyoruz bakalım. Buradan Samsun. Devam ki. Aslında bu havada Samsun'a gidilirdi de işte ışıklarda bekleme işi falan var. Bu da insan çok bunaltıyor. Şu an bile bunalmış. Yandım, piştim yani. Acaba denize mi girsek, ne yapsak ya? Bol bol dereye gideriz. Ercan abinin motorunun fan sesini ben buradan duyabiliyorum. Vay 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 vay, torpil. Torpil yaptı. Bana ne? Hakkımı helal etmiyorum. Camını söktüm ya, nasıl rüzgar yiyorum var ya. Engiz sahil. Bir film yok aslında da. Güzel yer, sakin yer. Bütün kızlar bize bakıyor. Niye bakıyorsunuz baba? İneklerin ne işi var la, yüzmeye mi gelmiş?
Evet arkadaşlar, bunu bekledik. Afalım bakayım tıraşına. Şurada yandan da ver. Yan profilden ver.
Oğlum böyle arkası dik olanlar asi olmuş.
Oğlum bu ne lan? Mikrofonu niye oraya veriyorsun?
Bir şey diyeceğim sana da dua şey var ama.
<laughs> Hadi kafana tak.
Amcaoğlu? Kampa mı gidiyoruz amcaoğlu? O ne?
Ya içinde bir 7-8
Gördün mü canım benim?
Neyi gördün mü?
tane kitap var.
Ya.
<laughs>
Bir bilgisayar.
Güzel olmuş. Kaç lira verdin?
He?
Kaç lira verdin?
50.
50 lira tıraş mı oldu?
He.
Aferin lan sana. İyi iyi.
Ne kadar rahat taşıdın.
4 motor gidiyoruz buradan yukarı.
Benim canım çıkıyor onunla.
Hey. Anlamadım ki.
<laughs> Lan oğlum Emice bizi bir yola soktu ama efsane ha. Yokuş böyle bayağı sardık. Güzel ya. Of alan of. Yollara bak. Aa, yukarı yola bağlandı.
Gel.
4 motor durduk.
Lan manyak, ağırlık varken daha güzel yaparsın. Az az şu yalanı da bir doğru konuşun ya.
Ha bu CG falan açtı arkadaşlar. <laughs> Bak sesi dinleyin.
Lan. E benle dalaya tamam. Bu pislen.
Sizin. Aha dilek ağacı.
Ben de az daha bassaydım ben iki de.
Harbi dilek ağacı la, dilek tutmuşlar.
Bu kilodunu çıkar da oraya bağlayalım.
Ana abi dur bak ne yazmışlar. Ece Umut. Dilek ağacı vay be. Manzarayı da göstereyim dur. Ne?
Kilodunu çıkar da bağlayalım mı bir daha?
Allah Allah.
Ana gelin.
Oo, buranın manzarası da güzelmiş. Yollar çok güzel ya, yeşillik falan.
Silah aç.
Ercan abi hatırlıyor mu?
Ay ne yapıyorsun? Olsun bağla artık bir tane.
Ercan abi hatırlıyor mu? Burada şey bulmuştuk, telefon.
He.
Ha, burada telefon bulmuştuk.
Şey amcaoğlu, burada oturacak da telefon bulduk biz.
Biliyorum, ben de vardım.
Sen de vardın. Evet. Aradım hatta, adam döndü geri geldi.
Ay hoş.
Adam bize bir şey verirdi ya.
O kadar bekledim bir şey versin diye.
He. Bir benzin parası verirdi hiç olmak hiç yoksa.
Peki benzini ta yukarılardan buraya getirdi.
Bana o zaman paramı verseydi. 50-100 lira alsaydı iyiydi. Biz telefonu cebe alsaydık daha mı iyiydi?
Tabii canım, biz onu telefoncuya verseydik dünya para.
Aynen.
Ne kadar olmuşsun var la bunun?
Evet, yolun ortasına motor söktük arkadaşlar. Ama hava filtresine ulaşamadık.
Oğlum bunu güzel gösteren buymuş la.
Devamını yukarıda yapacağız.
Tabii canım.
Motor 9000'de kesiciye girmiyor.
Bunun hiçbir şey yaramıyor.
Deposu çok kötü lan.
Bir çekiş şeyi var. Bakalım ya. Bakımdan da yeni çıktı ama.
Kötü mü? Salak. Büyük CC'lerde büyük depo olmaz.
Soket.
Baksana.
Her yerde motor söküyoruz.
Bir defa aynı Yusuf'un götü gibi.
Yusuf'un.
Motoru söktük. <laughs> Ne bir yanda Dominar 400 sökmedik demeyiz. <laughs> Vallahi saat kaç olmuş? Saat 4'e geliyor. Biz anca başladık gezmelere. Nebiyan Yaylası'nda. Yedik oturduk falan derken bayağı zaman geçirmişiz ya. Aa, beni bekliyorlar. Devam devam. O niye istop etti lan? Abi o benzin akıtır, o şey yaptık ya biz. Benzin kaldı ya şeyde, deponun altında.
Hayır ya. O mu sence? Şuna bak.
Oo. Ne oldu ona?
Bir tane şey çıktı. Hortum çıktı.
Aha, hortum çıktı. Ay anasını ya. Depoyu mepoyu sökeceğiz.
Cappuccino.
Evet arkadaşlar, motora bir takım şeylerine baktıktan sonra klipslerini takmamışız. Benzin kaçırıyordu enjeksiyon çeken yerden. Pompa. Pompadan çıktı değil mi?
Evet.
Pompadan çıktı. Oradan kaçırıyormuş yani. Motor o yüzden istop etmiş. Her yerde motor söküyoruz.
Allah'tan anlıyoruz.
<laughs> Artık şey alıştı, motor da alıştı artık, yapboz gibi sökmemiz bir iki dakikamız almadı. Aha tam 5 dakikada sökmüşüz. 5 dakikada da takarız 10 dakika. Evet arkadaşlar, Dominar 400 deposu.
O delikten bak bakayım.
Bu benim motora uyar mı la? Şöyle tak.
O delikten bir baksaydın ha.
Hem de şey vites göstergesi falan, dijital ibresi var bunun. Benim ibre dijital değil.
Delikten bak bak.
Bunu <laughs> takalım benim motora.
Orada bir güzel bir delik var.
Aha.
Aynı seni açacağım o deliği.
Aynı senin göt.
Yes kardeş, yes. <laughs> Kaya.
Neredeyse akşam oldu. Biz anca gezmeye gidiyoruz. Yukarı çıktıkça da hava serinleşiyor. Fındık zamanı yaklaşıyor yavaş yavaş, millet otları biçmeye başlamış.
İçeride oturalım mı yoksa gider miyiz?
Bilmem. Fark etmez. Markete uğrayalım. <laughs> Markete uğrayalım. Vallahi içecek alayım ben ya.
İçecek mi?
Yandım ben.
Vallahi benim de çok su şey.
Bir enerji içeceği alalım.
Ya bunlar ne kadar?
Enerji içeceği, enerji.
Tamam enerjisi oldum. Ne kadar bunlar?
Oğlum bunlar biraya benziyor ama.
He? 10 lira mı?
10 lira mı?
10 lira 10 milyar mı?
Alalım. İçer misin?
Al, fark etmez, tadı güzelse.
Ha, bilmiyorum işte. Ya enerji içeceklerin genelde tadı aynı.
Deneyeceğiz bakalım. Bak burada her şey var. Köy bakkal olmasına rağmen. Oktay abi reklam yapalım burada.
Koku da almayayım amına.
Jelibonlar falan. Harbi Bafra'da ben bunları görmedim ha.
Lastik de var ama.
Lastik mi?
Kara lastik, kara lastik.
Bayağı onları biliyorum ya, kara lastik.
Bafra'da ne göreceksin oğlum?
Her şey var burada.
Orada duracağını tahmin ettim zaten Ercan abinin. Bizim burada meşhur su içme yerimiz var da. Buz gibi su. Yaz kış. Fark etmiyor yani. Ben de hemen şişemi çıkarayım da.
Lan bir şey getirdim doldurdum bizi.
Benim şişem var.
Tamam mı?
Başka şey yok ya.
Köpek buramda neyse doldur da içecek amına.
<laughs> Ne la polis gibi geliyor. Polis dediğin güzel olur. İçeceğim de.
Yok.
Oğlum buz gibi la.
Buz la.
Ha.
Sen içmiyor musun?
Yok ben yanıma alacağım.
Ya kadar git lan ya. Şuraya bir işemez zaten.
Oğlum motordan çıkarken işe.
Yukarı daha.
Ha?
Ne olacak? Motordan çık işe.
Bu arada işemedi mi amına koyayım?
Evet be anam. Ya kayışa bak.
Niye inemedin buraya?
<laughs> Nasıl çıkaracağım buradan yukarı sonra? Evet Ercan abi benim motora geçiyor. Ben de onun motoruna. Bir 400 kullanalım bakalım. Ayakkabıları değiştirdim çamura gireceğiz diye. Çamura girmedik daha. Bu güzelmiş lan. Ah, bu ağır ama ya. Harbi Ercan abinin dediği gibi bir farklı ses var. Ananı satayım, bu ne gidiyor lan? <laughs> Tabi aralarında kaç beygir var? Benimki 27 beygir. 13 beygir falan mı var herhalde, öyle bir şey. Oğlum bu ne çekiyor ama ha. Tabi 40 beygir olunca motor. En önemlisi de vites göstergesi var ya. Abi Pulsar'a koymamışsın anlarım da Dominar'a niye vites göstergesi koymaz insan? Ercan abi şimdi benim motor gitmiyor gibi geliyordur. Ama bir pırlama sesi var. Bakımdan sonra şey oldu dedi Ercan abi. Emice geride kaldı bayağı. Fazla tekere geliyor lan motor.
Evice geride kaldı bayağı. Geride kaldı. Oy be. Abi Alev'i satıp bir tane Dominar 400 mü alsak, ne yapsak acaba? <laughs> Tabii bu paraya bakıyor baba. Devam et. Bu Dominar 250'de şey var. Dominar 400'e göre. Böyle vıj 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 sesi var şeyde. Motor bloğunda. Bunda da bir böyle an an diye şey ses var. Zaten duyabiliyor musunuz bilmiyorum ha. Ben Dominar 250'nin sesi daha çok hoşuma gidiyor o yüzden. Ama bunun da böyle han han etmesi bir farklı tabii. Dominar grubunda gidonda yamukluk var. Biz dedik ki herhalde yamuk hani düştük müştük falan diye herhalde. Alakası yok. Çünkü Dominarlarda yamukluk var. Ercan abinin motoru öyle. Ercan abi bana öyle diyordu. Ben inanmıyordum. Bak az topraklı yola geldik hemen şey atıyor. Güç farkından dolayı herhalde. Yani ne anlatıyordum? Dominar bak şu gidon şöyle geliyor. Şu biraz daha bu taraf şöyle. Değişiyor işte. Ama yamukluk var yani. Başka Dominarlar da inceledik. Onlar da öyleydi. Dominar şu gidon yamuk yani. Benim gidon yamuktu. Onu düzelttik biraz. Bu motorun gidonu yamuktu. Onu düzelttik. Başka Dominarlara baktık. Onlarınki de yamuktu. Bunlar böyle kronik herhalde. Onu anlamanız için böyle 2 ya da 3 kere 3 farklı Dominar kullanmanız lazım. Çünkü ilk bindiğiniz motorda öyle kolay kolay anlamıyorsunuz. Bir de Dominarların amortisörlerinden bahsettim. Sertler bayağı yani. Bak içim böyle yapıyor. Ercan abi diyor teker yap. Bakalım teker yapalım. Yeter. Buranın yolu niye böyle ya?
De köye gelirken motorlara su tuttuk. Köye geliyorsun. Köye gelirken motorlara insan niye su tutar ki? Zaten kirlenecek. Hemen burada babamın bir sözü geldi aklıma da neyse söylemeyeyim şimdi. O videoda izleyince anlayacak, gülecektir zaten. Oo, teker yaptık. Bununla teker yapmaktan da bir an sıçıyorum zaten. Çok kalkıyor. Şu Nebiyan'a geldiğimizin aldığımız zevk kadar var ya, şehir içinde böyle zevk almıyoruz ya. Çok zevkli ya. Baksana şuraya, yeşillik, doğa, orman içinde. Bugün piknik yapmaya gelmedik normalde. Piknik yapmaya da geliyoruz. Gözüme bir şeyler atlıyor. Şu vizörü kapatayım. Yoksa dang edecek bir şey kafama. Ama bunun egzozundan bir farklı ses çıkıyor. Ben anlamış değilim. Ercin abi soracağım onu şimdi birazdan. Uzun zaman önce gelmiştik buraya. Vallahi en son ne zaman geldiğimi hatırlamıyorum tam olarak. Ama burada odun kesmişler. Yeşillik, orman çok güzel. Aa, çiçeklerden dolayı çok güzel kokuyor burası. Bakayım yanlıyor mu çiçek? Oo, yanlıyor. Of. Oğlum düşeceğim lan. <laughs> Hoşuma gidiyor ama. 1000 beygir oldu. Oo.
Benim tekerler daha iyi ya. Bu teker tamamen yol lastiği gibi ama benimki biraz tırtıştı gibi. Bu yollara biraz daha uygun benim motorun tekerleri. Şu tekerlere baksana.
Gördün mü sen beni?
He he, gördüm gördüm.
O kadar alçak geliyor bana herhalde, ön motor büyük gelmiyor. Ulan bir yatıyorum.
Motorun güzel ya, ben seviyorum. Da abi senin motor egzozu bir farklı çıkıyor sesi. Niye? O yapmıyordu öyle.
Egzozu değil, şu ön taraftan ses çıkıyor.
Hayır, ses değil, zırıltı değil. An diye ses çıkıyor.
Tamam işte bak. Abi şeyi öyle yaptıktan sonra böyle oldu.
Neyi?
Bak şimdi. Ha bu normal.
Boştayken değilse öyle an diye ses. Çok farklı ses.
Yok ya bu normal.
Fanı kapattı. Fan açmış.
Çalışmadan falan. Yaz yapacağım.
Evet, vaatlerini dinliyoruz başkanım.
Oyunları bana verin yoksa hepinizi duman ederim anasını satayım abi. <clears throat> Ha kışı kaldıracağım ya, çok üşüyoruz ya, böyle olmuyor motorcu.
Kışı kaldıracakmışız, doğru mu?
Ne gülüyorsun lan?
Yayılmaya gelmişler.
Sen nasıl yaşayacaksın bu köyde? Bu köyde nasıl yaşayacaksın oğlum? Çabanlara bastıracaksın buzuna sen aldı. Yapmalamasana piç.
Baba çok güzel buralar. Doğa, orman. Burası da normalde sıcak olmaz ama bugün de bir sıcaklık var. Güneş vurduğu için herhalde.
Gel abi yanıma.
Vallahi biz buraya yazın bile geliyorduk. Montla duruyordum ben burada. <clears throat> Emice yayılıyor burada. Niye yayılıyorsun lan? Çiçek ye biraz. Vitamin alırsın.
Tamam.
Evet, güleş yarışları başlamış bulunuyor. Kadırga şenliklerinde.
Evet Kadırga'ya göt.
Başım döndü bok ya.
Kızardı değil mi?
Evet arkadaşlar, gezdik dolaştık. Güzel bir gündü. Şimdi yavaş yavaş hazırlanıyoruz. Merkeze doğru döneceğiz. Kapanışı da burada yapalım. Takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Şey demeden, arkamı dönmeden çek.
Ya o boş boş bir şeyler diyor. Siz ona aldanmayın. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.